Mewane mewane bülbül mewane, derdi to verezo hindi vesun, fitilim qediyo ronem niemendo, derdi to verezo hindi vesune.
Sevgili izleyenler, Güneş T V ekranlarından herkese merhabalar diyoruz. Bugün çok özel ve önemli bir programla sizlerin karşısındayız. Namı diğer Apaziz, Aziz Dede'nin anma etkinliklerine katılacağız. Bu yıl anma etkinliklerinin kırk altıncısı düzenleniyor. Ölümün üzerinden tam kırk altı yıl geçti. Her yıl büyük, yoğun bir katılımın olduğunu biliyorduk. Bu yıl da aynı olayların yaşanacağından, aynı yoğun katılımın olacağından hiç kuşkumuz yok. Birazdan anma etkinliklerinin yapılacağı alanda olacağız. Oradaki coşkuyu, atmosferi sizlere en iyi şekilde yansıtmaya çalışacağız.
Xevera meceni hevelçu dirvetya melemke heve sehidu çevre serre kora biyo ve geyigu derdi to verezo hindi vesune hude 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 ezo vesune.
Sevgili Güneş T V izleyenleri, uzun ve keyifli bir yolculuğun ardından anma etkinliklerinin yapılacağı alana gelmiş bulunuyoruz. Sabahın ilk saatleri olmasına rağmen gerçekten yoğun bir katılım var. Sizin de görmüş olacağınız gibi adeta insan seli. Ama saatler ilerledikçe katılım daha da artacak. Sadece Malatya ve Adıyaman'dan değil, Türkiye'nin birçok ilinden gelen insanlarımız mevcut. Biz de ara ara sohbetlerimizle buradaki gözlemlerimizi, izlenimlerimizi sizlere en iyi şekilde aktarmaya çalışacağız.
Kapı cömertçi geranav, kapı cömertçi geranav, hava deftera ser kalkanav, hava bilmir azazanav. Aşka delemsin, aşka kekemsin, dami mevdam senav, dami mevdam senav, geri mevgeri senav, ve bıkıcın bongav senav, dami dami mola men dami, düdüdün hakil cami, kutuçini paradami, kutuçini paradami, joro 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 joro. Opatido, opatido, azibuna cavze kavem, azibuna cavze kavem, sarva kalim benada kham bonav.
Bakarım ben de kavmuna İndi basav ağayım basav Marajoya tanafasav Marajoya tanafasav Varatel tori qatel.
Allah Allah.
Allah Allah.
Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, münkür ve münafık yok ola.
Allah Allah.
Meydanlar abad ola, sırlar gizli ola, gönüller şad ola.
Allah Allah.
Hak Muhammed Ali cümlemizin şefaatçisi ola.
Allah Allah.
Bize dileklerimizi, gönülündeki muratlarımızı vere.
Allah Allah.
Hayırlı evlatlar, hayırlı kısmetler, hayırlı kazançlar nasip eyle.
Allah Allah.
Cümlemizi, eşimizi, dostumuzu, tüm sevdiklerimizi görünür görünmez kazalardan, afet ve felaketlerden emin ve muhafaza eyle.
Allah Allah.
on iki imam, on dört masum pak, on yedi kemerbestlerinin hüsnü himmet hidayeti üzerimize hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
Dar çeken didar göre, didar gören cehennemleri görmeye. Gerçeklerin demine hü diyelim hü.
La fatta ila la seyfi la zülfakar.
Eyvallah. Erenler sefalansın.
Xavnem da Ali haya, Hasan Hüseyin deste taya. Teda pır keremet haya, Ali Ali piremin Ali, Yezidan kırınem vi hali, Ali Ali piremin Ali, Yezidan kırınem vi hali.
Apaziz Anma Şenliklerindeki gezilerimiz devam ediyor sevgili izleyenler. İnsanlar da akın akın gelmeye devam ediyor.
Evet.
Lokmalarımız da pişiyor burada. Yanımızda da aşçımız var. Kendisiyle de konuşacağız, sohbet edeceğiz. Önce kolay gelsin diyelim.
Sağ ol, teşekkürler.
Bu kadar insan var.
Ne demek?
Onları doyuracak, onlara yetecek lokma yapmak kolay değil.
Vermeye mahsus. Kolay değil. Her adamın karı değil. Ama biz de çalışmaya geldik. Ben kendi Recepliyim.
Hı hı.
Apanze'de altı yıldır ben buraya geliyorum. altı yıldan önce de sürekli ben buraya geliyordum. Ama altı yıldır ben görevli olarak buraya geliyorum.
altı yıldır buradasınız.
Evet, altı yıldır sürekli olmasını yapıyorum.
Apaziz'in lokmasını siz yapıyorsunuz.
Evet, görevli olarak geliyorum. Benim yanımda on tane eleman var, çalışıyor.
Hı hı.
Burada da görevli olarak. Bizim aslımız hepsinin, şimdi biz burada Kurban otuz beşin üzerinde biz kurban kes.
Peki kaç tane kurban kesildi desek? otuz beşin üzerinde.
He, otuz beşin üzerinde biz kurban kestik. sekiz bin kişiye yemek vereceğiz burada.
sekiz bin kişiye.
He, sekiz bin kişiye yemek vereceğiz. Burada belki belki diğerler yalandır. Bu sekiz bin kişiye yemek olursa teşlerim bizim yirmi tane teştimiz var.
yirmi tane teştimiz var.
He, yirmi tane şey.
yirmi teşte pilav pişecek.
Evet, yirmi teşte pilav pişirecek. Pilavın yanında patlıcan tava var. Özellikle e, protokol masalarına üç yüz kişilik patlıcan tava vereceğiz.
Hı hı.
Etli pilav vereceğiz. Yanında ayran. Gelen vatandaşlara he, güzel bir menü.
Güzel bir menü. Peki bu lokma herkese yeter mi sizce?
Tabii sekiz bin kişi gelsin, başım yetmediği zaman ben kefilim.
Yani sekiz bin kişi doyar diyorsunuz.
Evet, sekiz bin kişi geldi, duyar. Bizim teşlere de bir bakın, içeri de gidelim bir bakın.
Evet, şöyle de görelim gerçekten.
He, he.
Kameraman arkadaşımız da çeksin.
Her bir teşte, her bir teşte yirmi beş otuz kilo ayarlamışız.
Etlerimiz kavruluyor.
Her bir teşte et olarak.
Değil mi? Bunları da özel olarak ayarlıyorsunuz.
Tabii özel olarak bak, hiçbir tane yağı yoktur. Özel olarak bakabilirsin.
Bir tane alalım da sıcaktır şimdi.
Tabii sıca- yok sıcak değil, alın korkmayın, yiyin. Afiyet olsun.
Şöyle.
He. Dua okunmamış ama yine de alın.
Allah kabul etsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne kadar bizim insanımız duyarlı, duyarlı olsa daha iyi. Bu kadar insan buraya toplanıyor şu anda. Bak binamız yemeği biz dışarıdan yapıyoruz yani. Biz yardımsever vatandaşlarında e, elbette, elbette, elbette.
Evet. Değil mi? sekiz bin kişiden bahsediyoruz. Bu kadar insanı ağırlayacak bir yerin olması lazım. Apabiz.
E, elbette yani yardım etmesi yani herkes görüyor yani bazıları diyor mesela bu paralar yer. Hiçbir zaman Aziz Dede türbesine gelen para hiçbir Allah'ın kulu yemez. Bunu iyi bilsinler yani.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teyzem sen de ilgileniyorsun lokmayla, pilavla.
Evet, ben aşçı işte ikimiz.
İki kişi misiniz?
İki kişi bununla uğraşıyoruz. Bunlar da hep yardımcılar, şey, herkes var yani.
Ya Apaziz'in gönüllüsü çok diyorsunuz yardım için gelenler.
Evet, evet, hepsi çok. On kişi fazladır.
Sen de gelir misin her zaman?
Her zaman gelir.
Apaziz anma şenliklerine.
Evet, her zaman gelir.
Her sene gelirim diyorsun.
Evet.
Her sene de ilgilenirsin böyle lokmayla, pilavla.
He, evet. Hı hı. Her zaman gelik, bir gün önce gelik. İşte o akşam da yatmıyoruz, dersi günde devam ediyoruz.
Çalışıyorum diyorsun benim.
Evet, çalışır.
Peki kolay gelsin diyelim teyzem.
Hadi sağ ol.
Kolay gelsin. Kolaysa başınıza gelsin diyeceksiniz değil mi? Siz de Aziz Dede'nin gönüllülerindensiniz.
Evet.
Yardım için geldiniz.
Evet.
Kazanları yıkıyorsunuz.
Evet.
Peki nereden geliyorsunuz?
Kazanları yıkıyoruz. Malatya'da geliyor.
Malatya'dan.
Evet, Malatya'da geliyoruz.
Düzenli olarak gelir misiniz her zaman böyle?
Geliyoruz. Hı hı, her zaman geliyoruz böyle. Hizmet ediyoruz.
Aziz Dede'ye gönül verdik diyorsunuz.
Evet, Azizlere gönül vererek hizmet ediyoruz. Her zaman geliyoruz. İşte böyle biz de Ayşe'nin şeylerindeyiz.
Genelde bu kısımda mısınız peki? İş yapılanından da hizmet bölümünde.
Buradakiler, evet, hizmet bölümünde bizleriz.
Diyorum ki Aziz Dede'nin yemekleri sadece lokmayla, pilavla bitmiyor gördüğümüz kadarıyla.
Tabii. Tabii. Şimdi bu yemeğiyle bitmez bu lokma. Düzenli bir sağa sağlarsa bu on bin lira yeterlidir. Düzenli bir sağ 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 düzenli sıralama girse on bin tane rahat yeterlidir bu.
Ne kadar sürede yapıldı bu kadar yemek?
Şimdi bu yirmi dört diyelim yirmi dört saattir, yirmi dört saattir biz buradayız. Cumartesi biz gün çalıştık, bugün de biz çalışıyoruz akşama kadar çalışıyoruz. on kişi diyelim. iki gün çalıştığı zaman aradaki fark budur.
Evet sevgili izleyenler, şu anda Apaziz Dernek Başkanı Zeki Akdağ yanımızda. Öncelikle kendisini tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Böyle bir organizasyonu ayarlayıp yaptığı için her şeyle siz ilgileniyorsunuz değil mi Zeki Bey?
Tabii, tabii efendim.
Neler söyleyeceksiniz dernekle alakalı? Yardımlar nasıl?
Yani yani öyle pek yardım falan yoktur.
İlgi nasıl?
Zenginlerimiz çok cimri, halkımız da fakir. İşin gerçeği. Ama biz dişimizle, tırnağımızla burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Özellikle de e, çevre köylerdeki halk e, bizi kırmıyor. Taş taşıyın diyoruz, taş taşıyorlar. Şu işi yapın diyorlar, yapıyorlar. Bedava çalışın diyoruz, yeri gelince çalışıyorlar. İşte kepçesi, dozeri olanların mazotunu biz veriyoruz. Onlar da yardımcı oluyorlar. Ama ben yardımların henüz yeterli olduğu görüşüne değilim. Dede Aziz bir seyittir. Peygamberimizin temiz ve pak soyundan gelmiştir. İmam Hüseyin'in çocuğu Ali Asgar'ın soyundan gelmektedir. Ee, mübarek bir zattır. Bölge halkı tarafından çok sevilmiştir. Ee, aslında kendisi Çelikhan'a bağlı e, Pınarbaşı beldesinin Kurudere köyündendir. Ama e, daha sonraki yıllar bu Şahmir köyüne gelmiş, yerleşmiş Yedioğlu köyüne. Burada çok mütevazi bir hayat sürdürmüş.
Avu içen ocağından değil mi?
Ahu içen ocağından e, çok güzel bir e, hayat sürdürmüş. Burada e, mütevazi bir hayat sürdürmüş. İnsanlara barışı, kardeşliği öğütlemiş. E, Alevi Sünni ayrımı yapmamış.
Ne kadar sevildiği zaten buradaki kalabalıktan belli.
Müslüman, Müslüman, Müslüman Hristiyan ayrımı yapmamış. İnsan olan herkese kucak açmış. Bilime inanmış. Kendisinden şifa bekleyenlerin bile elini sırtına vurarak e, ben de doktora gidiyorum, doktora e, gidin demiş. Kendisine olan sevgiyi hiç suistimal etmemiş. Eline geçen e, neyi varsa varını yoğunu da yoksullara dağıtmış. O nedenle de bölge halkı tarafından çok çok sevilmiş ve mübarek bir zattır.
Oy canlarınan erenler pirler, erenler pirler, hünkârın nurunu da Haydar görmeye geldik. Gönülden yürekten Haydar gülmeye geldik. Hünkârın cemalin Haydar görmeye geldik. Haydar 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 görmeye geldik. Haydar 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 görmeye geldik. Böyle ikrar ile böyle yolunan, cefalı yar bana lazım değilsen. Deli gönül sevmiş vazgeçmek olmaz, mihnetli yar bana lazım değilsen. Muhammed Mustafa'ya verelim niyaz, Ali'ye Mürteza'ya verelim niyaz, on iki imamlar aşkına verelim niyaz, erenler evliyalar aşkına verelim niyaz.
Yine kırcalandı dağların başı, dağların başı, ömrüm, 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 durmuyor akıyor da gözümün yaşı. Ne yaman firgatlı da dağların başı, kırat bu dağları da aşmalı bugün. Aşıp dost eline de düşmeli bugün. Nenni de nenni de has nenni nenni, nenni de nenni de dost nenni nenni.
Allah Allah!
Abdal Pir Sultanım, pirim ise, pirim pir ise ömrüm, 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 ömrüm. Eğlenin durnalar pire gidelim. Nenni de nenni de has nenni nenni, nenni de nenni de dost nenni nenni. Bağdat'tan Mısır'a düşmeli bugün. Bugün ben pirimi gördüm, gelir salını salını, selamına karşı durdum, varım delini delini, Allah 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 Allah, varım delini delini, hudey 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 hudey, varım delini delini, varım delini delini.
Aşk ile. Allah Allah.
Ezel meclisinde kırklar ceminde, Muhammed nuruna bezendi Ali. Kırklar ile bile aynı cemde, bu aşkın sırrına bezendi Ali. Allah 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 illallah, Allah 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 hak Resulullah.
Allah Allah. Heh.
Allah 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 Allah.
Demdem. Yürü. Aşk ile yürü.
Başın açık yalın ayak yürüttü. Sen merhamet eyle lebbi balım yar. Yüreğim Ceviz gibi çürüttün. Senin aşkın büktü katli dalım yar. Çektirme cefalar yandırma nara. Çektirme cefa koyma avare. Darılamam cemalettin velim yar. Sıtkı yapma ömrüm galugul ile. Sıtkı yapma ömrüm galugul ile. Hazine bulunmaz guru dal ile. Yırtık gömlek ile eski şal ile. Daha böyle nasıl olur halim yar? Daha böyle nasıl olur halim yar? Kerbela çölünde sakin mi geldin? Ne yaman ötersin, ötersin durna. İmam Ali katarına uyuva. Kırkların semahı tutarsın durna. Kırkların semahı tutarsın durna. Kırklar senin ile biledir bile. Yediler hizmeti olmayı ola. O Hızır Nebi de yardımcın ola. Bir ruhun acıye yetersin durna. Bir ruhun acıye yetersin durna. Evvel bahar yaz ayları doğanda, seva tutup gökyüzüne ağanda, yavru şahin tellerine değende, Alim dost dost diye ötersin durna. Alim dost dost diye ötersin durna. Ali'nin avazı sende bulanır, ne yaman ötersin varım delini. Ol birden bir haber al da gel şimdi, gönlümün gamını atarsın. Mecnun Leyla için çöllerde gezer, can ver ki canana yetersin durna. Can ver ki canana yetersin durna. Yetersin durna.
Bugün bize pir geldi, gülleri taze geldi. Önü sıra gamberi, Ali el Mürteza geldi. Önü sıra gamberi, Ali el Mürteza geldi.
Allah Allah.
Eyvallah şahım eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah. Sen alimsin güzel.